Beriş, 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 beriş. Teslim olun kaçacak yeriniz yok Teslim oluyoruz Ateş etmeyin Teslim oluyoruz Ateş etmeyin Teslim oluyoruz Evet yaklaş Yaklaş Eller havada Çıkart montunu Çök, eller ensede çök. Dizlerini yere koy. Thank you. Evet gençler artık devletin güvencesi altındasınız. Bize emanetsiniz. Size kimse zarar vermeyecek. Evet şu anda terörist unsurlarının teslim aldığı sokakta ilerliyoruz. İzlemek için kullandıkları şemsiye. Barikat. Evet barikatın yanında. Şurada bir geçit var. İleride terör unsurlarının mevzileri terör unsurlarının açmış olduğu mazgalları görüyoruz. Bu tarihi binada tahrip ettikleri bina ve mazgallar, mazgal delikleri. Neler yaptınız içeride? Evleri kullanılmaz hale geldi. İnsanları sordum Bundan dolayı pişman olduk ve devlete teslim olmaya karar verdik. İlk başta ihtiyaçlarımız e, zaten vardı başladık. Ondan sonra tükenmeye başlayınca evlerde kalan erzakları tüketmeye başladık. Hani teslim olmak isteyenler var. Eee vurulmaktan ya da eee infaz edilmekten korkuyorlar. Onlara da sesleniyorum. Burada devletin gerçekten hiçbir kötülüğünü görmedik. Gönül rahatlığıyla teslim olabilirdik. Hani, biz de mecburi teslim olmak istiyoruz teslim olmasaydı orada ölecekti. Yani devlet devletten kaçış olmaz. Yani ya orada ölecektik ya teslim olacaktı. Yani bize diyorlar biz teslim olursanız hani ses sıkarlar, sizi infaz ederler. Ölenleri ne yapıyordunuz? Bunlar gömüyorlardı bahçelere falan gömüyorlardı. Bahçelere gömüyorlardı. Evlerde kalıyorduk işte. Eee boş olan evlerde kalıyorduk. Yataklar zaten vardı her evde. Devletimizin e, dediğiyle devlet öldürecek korkudan e, gelemedik. Yoksa ilk başta teslim olacaktık zaten. Şey, e, teslim olun çağrıları yapılıyordu. Eee devlete teslim olun. E, devlet karışmayacak eee çağrıları yapıyordu. Biz de ona güvenerek e, dedik kesinlikle bize hiçbir şey yapılmayacak. o, o şeyde direkt gelip teslim olduk. Bizleri hiç kimseyi infaz etmiyor. Siz yalancısınız. Devlet teslim olana hiçbir şey yapmıyor. Gelin siz de devletin adaletine teslim olun. Arkadaşlar kendi halkımıza zarar vermekten başka hiçbir şey yapmadık bugüne kadar. Gelin siz de teslim olun. Kendi halkımızın malına, canına zarar vererek hiçbir yere varamayız. Gelin devletin adaletine teslim olun. Kesinlikle hiçbir şekilde kimseye zarar verilmiyor. Şu an yaşıyoruz, hayattayız ve hayata yaşamaya da devam edeceğiz. Arkadaşlar kimsenin sizleri kandırmasına izin vermeyin artık.